Hoş geldiniz. Piyasa değeri düşük firmalara bakmaya devam. Şurada Atlas'ı görüyoruz. Grafiğe baktığımızda da 2023 ortasından beri aynı fiyatta, yaklaşık 3 yıldır aynı fiyatta TL bazlı. Yalnız çok güzel trade ettiriyor. Ben beğendim bu trade ettirmesini. Hisse 6 lirayla 4.70 arası sürekli git gel yapıyor. Hatta biraz daha şans varsa 6.40'lara çıkıyor. Ben tekrardan oralara çıkacağını düşünüyorum. Peki nereden alınır? 4.80'e gelirse alınır. Bu arada kamera kaymış, hemen düzeltelim. Tabii bu ilk bakış. Videonun sonunda bir daha özetleyeceğim. Şimdi hisse kısada biraz atak yapmış ama bu ay piyasa iyiydi. Borsa tarihi zirvesine doğru gitti. Ha, buna bakarsak bu mesela tarihi zirvesine gidememiş. Bence endeksin gerisinde kalmış. Ama bu işler şans işi. Şimdi endeks yükseliyor. Diğer hisseler kimisi çok yükselir, kimisi az yükselir. Ama borsa çöktüğünde hepsi birden çöker ve tekrar dibe gelir. Bu yüzden alacaksınız hisseleri, borsa tarihi zirvesine geldiğinde bakacaksınız hangisi çok yükseldi. Artık aza çoğa bakmadan bence hepsini okutup çıkmak lazım. Çünkü hepsi birden paldır küldür düşüyor. Ve borsa tekrar gümlediğinde Atlas tekrar 4.85'e geri gelebilir ve bu da iyi bir alış fırsatı olabilir. Şimdilik olabilir diyorum. Video sonunda daha net bir yorum yapacağım, detaylı inceledikten sonra. Hissenin tahta 300 milyon. Ufak yani. Net borcu eksi, kasadaki parası fazla gözüküyor. Öz kaynaklar ve toplam varlığı güçlü bir firma. Toplam borcu yok. Faiz kazancı mı var? Bir şey yazmıyor herhalde. Faiz kazancı yok herhalde. FAVÖK'ü var. Kar yok ama aracı kurumların genel olarak kar yok ama bu firma iyi bir FAVÖK üretmiş. Yani bence iyi gözüküyor. FD FAVÖK'ü Allah Allah. Niye FAVÖK eksi? FAVÖK'ü artı. Niye FD FAVÖK'ü yazmamışlar ki buraya? Her dönem her çeyrek artı FAVÖK yazıyor. İlginç. Kendimiz hesaplayalım. 200 milyon desek 2024 sonu 167 yapmış. Bu yıl 200 yapsa FAVÖK'ü. Piyasa değeri 300 milyon. Bence bayağı ucuz hisse. Çarpı 2, çarpı 3. Bence bir çarpı 2 bence yapması lazım. Bu hissenin hani sipeyi geç, bilanço ile bile ederi bence 7 liralar. 7,5. Peki batar mı? Batma ihtimali var mı? Şimdi borcu yok. FAVÖK'ü var. Yani baktığında batmaması lazım ama tabii bu sektörü çok detaylı bilmiyorum. Şimdi aracı kurum sektörü geçmişte batan aracı kurumlar oldu, doğrudur. Ama onlar niye öyle oldu? Yani 30 yıldır borsada değilim ben. Hani şu anda bilançoya baktığımda, <laughs> özet baktığımda, birazdan detaylı bakacağım. Şimdilik bir falso görmedim. Bir de zaten ülkede ekonomi dibe vurdu yani. Piyasa çok kötü. Borsa da bu yıl aşırı kötüydü. Bu zamana kadar dayandıysa zaten bundan sonra zaten dayanır diye düşünüyorum. Tabii özellikle 2001'den sonra bankacılık mevzuatında ciddi düzenlemeler yapıldı. O yüzden 80'lerle 90'larla şimdiki durum tabii ki bir olmaz. Şimdi bu aracı kurum mesela Atlas o derinlikte AKD'de falan da mesela şeyde takasta mesela görünüyor bazen Atlas falan diye, Atlas menkul. Çok kullanılıyor mu? Bence çok kullanılmıyor. Yani firmanın biraz daha PR yapması lazım, pazar payını arttırabilmesi için. Mesela Info habire reklam yapıyor mesela. Ama Atlas'ı ben görmüyorum reklamlar. Sitesine baktığımızda Ofisi Levent İstanbul'daymış. Kaç tane ofisi var acaba? Herhalde bir tane şube var. Yani dediğim gibi bu firmanın büyümesi lazım. Mesela Info'ya bakalım. Onun piyasa değeri ne kadar? Info'nun toplam varlığı 15 milyar, piyasa değeri 4 milyar. Atlas'ın toplam varlığı 400 milyoncuk, piyasa değeri 300 milyon. Yani Info'nun piyasa değerinin onda birinde yaklaşık. Ama toplam varlık olarak Info'nun toplam varlığı çok daha fazla ama Info'nun <laughs> öz kaynakları düşük. Info'da yüksek borç var. Atlas'ta borç yok. Aslında öz kaynak yakın. 3 onda biri, piyasa değeri de onda biri. Öz kaynağa göre bakarsak yaklaşık diyelim. Evet, Atlas'ın reklam yapması lazım. PDD 0.85 ucuz. Son kaplara bakıyorum. Vanet Gıda ile ilgili bir pay alım satım bildirim var. Ne alakaysa. Bu aracı kurumlara veriyorlar bazen bu alsat şeylerini. Yönetim kuruluna yeni biri gelmiş. Mesela bu kişiyi isteyen araştırabilir, merak eden. Bence bu kişilerin hayatları da önemli. Borsaya ilgi duyması, duymaması, geçmişte borsada mesela bir şeyler yapmış mı? Bunları da bence araştırmak lazım. Şurada dışarıdan sağlanan hizmetler ve personel için ödenen komisyon ve ücretler diye bir kap var. Mesela burada portföy yönetim hizmeti falan, metro portföy yönetimi. Buralardan paralar almışlar. Portföy yönetim hizmeti için ödenen tutar. Mesela yaklaşık 1 milyon şurada. Firma diğer Lota, Spek hisselere göre bence aslında daha büyük bir firma. Zaten görüyoruz. PDD'si 0.85 ucuz. Mesela diğer ufak tahtalı hisselerin PDD'si 3, 5, 10 genelde ama bu firma bence büyük bir firma. Aracı kurum hizmetleri için ödenen komisyonu yayınlamışlar. Metro Menkul, A1 Kapital Menkul. Buralardan oranları var. Ortalama net aktif değer zaten firmanın toplam varlığı yaklaşık bu. Komisyon oranı düşük aslında. Şimdi bu firmanın Metro Menkul'le bir bağlantısı var. Tam anlayamadım. Evet, bilançoya bakıyoruz. Nakitler. Kasada 160 milyon para var. Bence iyi. Finansal yatırımlar 220 milyon. Neymiş? Alım satım amaçlı finansal varlıklar. Bayağı bir artış olmuş. Yükselmiş herhalde yatırım yaptıkları hisseler. Evet, firmanın toplam varlığını nakitler ve finansal yatırımlar oluşturuyor. Yükümlülük yok gibi bir şey. Kısa, uzun. İkisi de 1 milyonun altında. Gelir tablosu hasılat. Bakın yüksek bir cirosu var. Maliyet çıkardığımızda brüt kar kalıyor geriye. Yönetim giderlerini falan çıkardığımızda esas faaliyet karı 22 milyon. Parasal kayıp enflasyon muhasebesiyle yok olmuş gözüküyor ama bu sanal temsili bir şey, takmıyoruz. Ve baktığımızda bence iyi esas faaliyet karı. İşletmeden nakit akışı var. Yatırım faaliyetinden de nakit akışı var. Yatırım faaliyetinden nakit akışlarında faiz kazancı var. Temettü ödememiş. Nakitlerinde artış olmuş. Bence ilk çeyrek iyi geçmiş yani piyasa kötü olmasına rağmen. Evet, ben hisseyi beğendim arkadaşlar. Takasında ilginç bir şey var mı? Bakıyorum. 6 aylıkta alıcı satıcı öyle çok takasta da bir şey görmedim. Ben hisseyi beğendim. 4.80'lere gelirse almayı, kendim de almayı düşünüyorum. Hedefim 6.40 bana yeter. Tabii ki bekleyen Daha yüksek şeyler gör. Ederi yüksek yani çünkü. Hissenin ederi 8 liralar. O çanağı katlarsa 8 lira oluyor. İsteyen 8 liraları bekleyebilir. İsteyen 6.40'tan kar cebe yapabilir. Herkese hayırlı günler. Video izleyenler abone değilse abone olabilir. Katıla basıp 100 liralık veya 250 liralık üyelik alırsanız buralarda da yayınlar yapıyorum portföy stratejileri üzerine. Ayrıca bilgisayar mühendisiyim. Yazılım projesi yaptırmak isteyen bana mesaj atsın. Herkese hayırlı günler.